Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Oran orantı test altıya geldik. Söyleyemedim bile. Bismillah deyip birinci soruyla başlayacağız şimdi. Üçüncü soruya da zihin gitmesin. bir. Aşağıdaki şekil bir ve şekil ikide kendi içinde eş aralıklı olarak özel üretilmiş A ve B cetvelleri ile bir dikdörtgenin uzun ve kısa kenarının ölçümleri gösterilmiştir. Buna göre şekil ikideki x nedir? Şimdi dikkat et. A cetveli. on üçten yirmi beşe kaç birim var? on iki birim. A on iki birimi gösterdiğinde B kaç birim ilerlemiş oluyor? otuz ikiden kırk yediye kaç eder? on beş birim. A on iki birim gitmişken B on beş gidiyor. Peki A cetveline yine bakıyorum. A sekizden on altıya sekiz birim giderken B kaç birim gider? İlk böyle yapalım. Doğru orantı, çünkü aradaki uzaklık onda arttıkça onda da artar. Doğru orantıda çapraz çarpım on ikiye eşittir sekiz ile on beş çarptığımı yüz yirmi, Y on. Yani A cetvelinde on birim ilerlerken Y cetvelinde on birim, sekiz birim ilerlerken Y'de on birim ilerlenir B cetvelinde. on birim ilerlediğimde on birin üstüne on eklediğimde de X yirmi bir olarak bulunur. Bir Ceyhan. Şöyle bir kritik daha yaklaşabiliriz herhalde. Şöyle yapalım. Ne diyelim? Volkan içleri tamamen boş olan ve hafıza kapasiteleri on altı gigabayt olan üç adet taşınabilir belleğe boyutları eşit filmler yüklüyor. Boyutları hepsi eşitmiş filmlerin. Volkan yeşil, sarı ve turuncu renkli belleklere sırasıyla beş, üç ve iki tane film yüklüyor. Buna beş tane, buna üç tane, buna iki tane. Yükleme işlemi sonrasında yeşil belleğin hafızasının boş kalan kısmının sarı renkli belleğin hafızasının boş kalan kısmına oranı yedi bölü on yedi olduğuna göre turuncu renkli belleğin hafızasının kaç gigabaytı boştur? Bir filmin boyutuna x diyelim. Buna beş film yüklenmiş, yüklenen diyelim. Karışmasın. beş x, buna üç x, buna iki x gigabayt yüklenmiş. İki film iki x gigabayt mantığıyla. Şimdi yeşil belleğin boş kalan kısmına bakalım. Tamamı on altı idi. beş x yükleneni düştüğüm zaman boş kısmı budur. Bunun sarı renklinin boş kalan kısmına oranını soruyor. Bunun boş kalan kısmı ne? Tamamı on altı idi. üç x yüklenmişti. Onu düştü mü boş kısmı kalıyor. Bu oran yedi bölü on yedi olarak biliniyor. Tamam. Şimdi işlem alanını da açalım kendimize. Güzel. İçler dışlar. on altının karesi iki yüz elli altı, bir on altıda iki yüz yetmiş iki eksi on beş, on yedi yine beş çarp seksen beş x, yetmiş kırk iki, yüz on iki eksi yirmi bir x. Bunu buraya, bunu buraya atarsan kaç eder? altmış dört x eşittir yüz altmış. sekize böl sekiz x, sekize böl yirmi. X buradan yirmi bölü sekiz. E dört ne de sadeleştir? beş bölü iki. Yani bir film iki buçuk gigabaytmış. Bir filmin boyutuna x demiştik. Şimdi turuncu renkli iki film yükleniyor. Bir film iki buçuksa yüklenen beş gigabayt. E on altı gigabayttı. Boş kalan kısmı on bir gigabayt olarak hesaplanır. iki Bursa. Okuma yanlışlığı yine kaçırılabilecek bir soru. Onun dışında çünkü zor bir tarafı yok arkadaşlar. Ahmet yüz gram limon, yüz gram şeker ve üç yüz gram su kullanarak limonata hazırlıyor. Aşağıdaki tabloda yetmiş beş gram limonu, limon ve yüz yirmi gram şeker içerisinde bulunan kalori miktarları verilmiştir. Buna göre Ahmet hazırladığı limonatadan iki yüz gram içtiğinde kaç kalori alır? Suyun kalorisi önemli, önemsenmeyecek. Şimdi ben hazırlıklarıma bakayım. yüz gram limondan ne kadar şey gelir? Kalori gelir. E buradaki bilgiden bakıyorum. yetmiş beş limon diyelim. yetmiş beş limondan otuz kalori geliyorsa yüzden kaç kalori gelir? yetmiş beş çarpı x eşittir yüz çarpı otuz. yirmi beşe böl üç, yirmi beşe böl dört. üçe böl bir, üçe böl on. kırk. kırk gram kalori geldi limondan. Şekere bakıyorum. yüz yirmi gram şekerden dört yüz yirmi kalori geliyorsa yüz gram şekerden kaç kalori gelir? yüz yirmi çarpı x eşittir yüz çarpı dört yüz yirmi. altmışa böl yedi, altmışa böl iki, ikiye böl bir, ikiye böl elli. elli ile yediyi çarptığımda üç yüz elli gram kalori buradan geliyor. Şimdi karışımıma dikkat et. Sudan kalori gelmiyor. Toplam kaç gram karışımım var? yüz, iki yüz. Burada bir beş yüz gram da ne kadar kalori var? Topla üç yüz doksan gram. O zaman üç bin dokuz yüz ne ya? üç yüz doksan gram. O zaman iki yüz gramında kaç kalori vardır? İçler dışlar beş yüz çarpı x eşittir iki yüz çarpı üç yüz doksan. Şimdi iki sıfır buradan, iki sıfır buradan götürüyoruz. beş x eşittir iki ile üç yüz doksanı çarptığımın yedi yüz seksen. İki tarafı iki ile genişlet, kolaylık olsun. on x eşittir bin beş yüz altmış cırt cırt. X buradan yüz elli altı olarak bulunur. üç Denizli. Orantı değişmez ilişkidir dediğim lafı kullanırsan kaçırmayacağım bir soru. Diyoruz boşuna çözümleri dikkatli izle diye. Mesela ilk önce şurayı bir temizleyelim, anlatalım. Aşağıda özdeş iki cep telefonuna ait şarj oranları ve parlaklık değerleri verilmiştir. E güzel.
Bu telefonun işlem yapılmadan bekleme süresi telefonun şarjının doluluk oranıyla doğru, parlaklık değeriyle terstir. Hemen söyleyelim. Bekleme süresi, süre diyelim. Neyine doğru, doğru orantılıymış? Şarj oranıyla, şarjın doluluk oranıyla, şarj diyelim. Doğru orantı bölme demektir. Çarpı parlaklıkla ters orantılı, yani parlaklıkla çarpım halinde. Bu bir ilişki. K diyelim. İlişki değişmez demiştik. Orantı değişmez ilişki mantığıdır. Peki güzel. Birinci telefonun şekildeki durumda bekleme süresi yedi yüz yirmi dakika olduğuna göre ikinci telefonun şekildeki durumda bekleme süresi kaç dakikadır? Tek tek yazalım. Süre birinci durumda. Birinci telefona bakıyorum. Süre yedi yüz yirmiymiş. Şarjına bakıyorum yüz birim. Parlaklığına bakıyorum birinci kısımda. O zaman sadeleştir. Hemen sıfırla yetmiş iki ona böl yedi virgül iki deme. K'yı ne buldum? yetmiş iki bölü on. Sadeleştirmeyeyim. Çünkü virgüllü kesirli bir şeyler yapabilirim belki orada. İkincisinde de değişmez ilişki. İlişkiyi de bakalım. Şekil ikideki bekleme süresini soruyor zaten. Ona x diyelim. Bölü süreyi yazdım. Şarj seksen çarpı parlaklık, o da görüldüğü üzere iki. Tamam mı? Güzel. Şimdi bunlar gider. yetmiş iki eşittir iki x bölü sekiz. Sadeleştir dört. X eşittir yetmiş iki ile dördü çarptığın zaman iki yüz seksen sekiz olarak bekleme süresi bulunur arkadaşlar. dört de Bursa. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.